Ne zahmeti canım. Hem bahaneyle felekten bir gece çalmış oluveririz. Hem öyle çok masraf falan yapmadık. Allah ne verdiyse. Biletini aldın mı?
Yarın sabah çok erken uçuyorum. Haydar yok mu?
Varla yok arası.
O ne demek o?
Vallahi ucuzcu marketinden döndüm ki.
Haydar?
Sen bunları göndereni çok
Kankacığım ne oldu sana?
O nasıl söz Hulusi?
Bana bile ne olduğunu anlatmayacak mısın?
Gelsin kendi söylesin diyor.
Ne? Kim diyor?
Armağan.
Aa, yoksa konuştun mu? Sağ ol be kanka. Yani her şeyi benden mi duymak istiyor? Tahmin etmiştim. Onun gibi kişilikli bir kız başka türlü davranmazdı zaten. Ona her seferinde daha fazla vuruluyorum. Tamam kanka. Konuşurum. Yoksa sen buna mı üzüldün? Aldırma be. Ben hallederim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Sen elinden geleni yaptın. Güzel dostum benim. Senin böyle üzüleceğini bilseydim böyle bir şey rica eder miydim senden?
Ya niye suratın asıldı Cansu bacı? İyi rol yapmadım diye mi?
Seninle ilgisi yok satılmış, boş ver. Bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor da.
Ama hakkımı teslim et. İyi sevgili rolü yaptım değil mi? Bazen ben de kendi kendime düşünüyorum. Film işine mi girişsem ne? Akarı yok, kokarı yok, temiz iş.
Ya o ev ikimiz için güzel.
Sıra sende Cansu bacı. Borcunu öde bakalım. Şimdi sen çok güzel bir sevgili rolü yap bakayım.
Ama satılmış. Ama ayıp olmaz mı?
Ya anlaşmıştık. Sen sözünü böyle mi tutarsın? Sen sadece koluma girin yeter.
Niye almıyorsun bana?
Olmaz. Olmaz. O baktığımız daha iyi oldu.
İyi günler. Bu ne güzel aksi tesadüf böyle.
Beyye yenge, komşu kızı niye satılganın koluna girmiş?
Sen sorasın diye eksik akıl Meryem. Sen sorasın diye. Yürü. Yürü Zeliha'yı bulalım.
Seni
Seni tek geçerim bu alemde, gönül hanemde.
<laughs> Ben ekmek olayım. Hı, Armağan bacı. Şimdi biz bu akşam Mustafa kardeşi uğurlayacağız ya. Tezgahı mutfağa kurabilir miyiz diyecektim.
Olur.
Hı. Sizi de buyur ederdik ama mezemiz çok az. Doymazsınız.
Şu poşeti uzatabilir...
Armağan sana söyleme... Haydar seninle konuşmuş.
Hı hı.
Ona kızma. Ben rica ettim.
Haydar iyi bir insan.
Evet, hem de çok. Bak, yanlış anlamanı istemem ama...
Üstelik çok duygusal biri.
Öyledir kerata. Armağan, seninle tanıştığımız ilk günden bu yana...
Haydar diğerlerine hiç benzemiyor. Çocuksu bir saflığı var değil mi?
Evet öyle. Bak, onu ben de canım gibi severim. Benim söylemek istediğim...
Biz onunla benziyoruz da.
Armağan! Seni seviyorum ben! Bir şey söyle. Bir ufak umut bile versen İskenderun'a dönmem.
Veremem. Böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Sana karşı aynı şeyleri hissetmiyorum. Özür dilerim.
Bir bardak su alacaktım. İçim nasıl yandı bilsen.